Şimdi dersimize zayıf asit ya da zayıf bazların sulu çözeltilerindeki ortak iyon etkisiyle devam edelim. Buna arkadaşlar tampon çözelti de diyoruz. E, tampon çözelti hazırlayabilmek için pratik olarak şu bilgiyle hemen dersimize başlayalım. E, zayıf asit ve onun tuzu, zayıf baz ve onun tuzuyla oluşan karışımlara biz tampon çözelti diyoruz. E, e, zayıf asit ve zayıf bazların sulu çözeltilerindeki iyonlarla molekül arasında bir denge vardır. E, dengedeki bu iyonların derişimleri değiştirilebilir. Bunun sonucunda da çözeltinin pH'ı ayarlanabilir. Yani biz tampon çözelti hazırlayarak ortamın pH'ını istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Örnek olarak konservelerde falan bu çok kullanılır. Bir tampon çözelti hazırlanır. Konservenin içerisindeki sebze ya da meyve zamanla ortama e, asit iyonları verecektir. E, çözülme gerçekleşecektir. Alkoliz başlayacaktır arkadaşlar. İşte buradaki hidrojen iyonunun ortama verilmesini engellemek için tampon çözeltiler hazırlanır. Böylelikle konserve daha uzun süre saklanır. Tampon çözeltilerde ortamın hidrojen iyon derişimi sabit tutulan çözeltilerdir. Tampon çözeltiler zayıf asit ve az önce ifade etmiştim asidin tuzu, zayıf baz ve o bazın tuzundan hazırlanır. E, slaytta da görüldüğü gibi zayıf asit olarak hidrojen siyanür asidi ele alınmış. Karşılığında da arkadaşlar sodyum siyanür e, tuzundan elde edilmiş olan, ki kendisi bazik bir tuzdur, sodyum hidroksitten gelir, kuvvetli bir bazdır, hidrojen siyanürden gelir, zayıf asittir. Oluşan tuz o zaman bazik bir tuzdur. Bu tuzun siyanür iyonuyla hidrojen siyanür arasında bir tampon çözelti kurulur. Yine N H üç zayıf bir bazdır, daha önce de ifade etmiştik. Bu bazdan elde edilen e, tuzun katyon olan N H dört e, iyonuyla, N H dört artı iyonuyla yine bir tampon çözelti kurulmuş. Yine arkadaşlar karbonik asitle bikarbonat iyon arasında da aynı ifadeyi söyleyebiliriz. E, asidik tampon çözeltilerdeki hidrojen iyon derişimini pratik olarak bu formülle bulabiliyoruz. E, K A yani asidin iyonlaşma sabiti çarpı asidin zayıf asidin derişimi bölü tuzun derişimi. Yine bazik tampon çözeltilerindeki hidroksit iyon derişimi pratik olarak hidroksit iyon derişimi eşittir K B e, yani bazın iyonlaşma sabiti çarpı arkadaşlar zayıf bazın derişimi, zayıf bazın derişimi bölü tuz derişimi olarak ifade edebiliriz. Tampon çözeltilerle ilgili çeşitli örneklerimiz var. Şimdi sırasıyla onları çözelim. Birinci örneğimiz sıfır virgül sıfır iki molar N H üç ile sıfır virgül sıfır dört molar e, amonyum klorür tuzu e, maddelerini içeren çözeltinin P O H değeri kaçtır? E, şuradaki ifadeden bu N H üçün zayıf bir baz olduğunu anlıyorum arkadaşlar. Dolayısıyla bu zayıf bazın bir de tuzu var. Dolayısıyla bu bir tampon çözelti. E, hemen formülde uygulama yapabiliyorum. O H iyon derişimi eşittir K B çarpı e, zayıf bazın derişimi bölü arkadaşlar tuzun derişimiydi. Evet, hemen yerine yazalım. iki çarpı on üzeri eksi beş çarpı e, zayıf bazın derişimi iki çarpı on üzeri eksi iki, dört çarpı on üzeri eksi iki de tuzun derişimi. Evet, gerekli sadeleştirme işlemlerini yapalım. Burası iki kalacak. bir bölü iki, bir bölü iki de sıfır virgül beş demek.
sıfır virgül beş ile de ikiyi çarptığım zaman bir olur. Dolayısıyla burası on üzeri eksi beş molar bulunur. Yani O H iyon derişimi on üzeri eksi beş molar ise bu durumda P O H da beş bulunur arkadaşlar. Bu durumda doğru cevabımız C seçeneği. Evet, konuyla ilgili bir başka örnek. E, pH değeri üç olan sıfır virgül iki molar bir litre H X çözeltisinde çözülmüş halde dört virgül iki gram NaX tuzu vardır. Bunun zayıf asit olduğunu, bunun da tuz olduğunu görüyorum. Buna göre X'in mol kütlesi kaç gramdır? E, zayıf asit olduğunu aynı zamanda şu bilgiyle de destekliyorum. Evet, hemen uygulamamızı yapalım. pH değerinin üç olmuş olması hidrojen iyon derişiminin on üzeri eksi üç molar eşit olduğu anlamındadır. E, K A değerini yazıyorum. beş çarpı on üzeri eksi dört. E, asidin derişimini yazıyorum. iki çarpı on üzeri eksi bir bölü arkadaşlar tuzun derişimi. Tuzun derişimine de x diyorum. Evet, burada gerekli işlemi yaptığımız zaman on üzeri eksi üç çarpı x eşittir iki kere beş on. Şu on üzeri eksi bir ile gidecek bir olacak. on üzeri eksi dört olacak. Yine burada sadeleştirme işlemini yaptığım zaman x eşittir on üzeri eksi bir molarlık bir tuz çözeltisinden bahsediyorum. Yani on üzeri eksi bir molarlık, şu tarafa yazalım. Tuzun derişimi açısından molarite eşittir. E, NaX tuzun derişimi açısından on üzeri eksi bir molar eşit. Tuzun derişimi arkadaşlar mol sayısının hacmi oranıydı. E, mol sayısını n ile gösteriyorum. E, hacmin bir litrelik bir çözelti olduğu verilmişti. Dolayısıyla çözünen tuzun mol sayısı da on üzeri eksi bir moldür. on üzeri eksi bir mol olan NaX tuzunun dört virgül iki gram olduğu ifade edilmiş. Yani on üzeri eksi bir mol NaX tuzu dört virgül iki gramsa bir mol olan acaba NaX tuzu ne kadar gramdır? Mol ağırlığı kadardır. X eşittir arkadaşlar kırk iki gram. Evet, NaX tuzu görüldüğü gibi sodyum ve X'ten oluşmuş. Toplam ağırlık kırk iki ise kırk ikiden sodyumun ağırlığı olan yirmi üçü çıkarttığım zaman on dokuz gram bölü mol ile X'in mol ağırlığı bulunmuş olur. Bu durumda doğru cevabım A seçeneği. Gerçekleştirdiğimiz asit baz tepkimelerine göre üç farklı durumla karşılaşabiliriz. İşte kullandığımız asit ve bazın miktarıyla da tabii ki değişmek üzere. Ee, oluşan çözelti nötr olabilir, oluşan çözelti asidik olabilir, oluşan çözelti bazik olabilir. Örneğin kuvvetli asit ve kuvvetli bazdan eşit miktarlarda ya da yeter miktarlarda aldığım zaman, yani kuvvetli asit ve kuvvetli bazdan artış olmadığı zaman oluşan tuz e, nötr bir tuzdur. Dolayısıyla çözeltinin pH'ı yediye eşittir. Ama kuvvetli asitle zayıf bazı tepkimeye soktuğum zaman asidik tuz oluşur. Oluşan asidik tuzun da çözeltinin asidik olmasının etkisi vardır. Tabii ki burada e, kuvvetli asitten artan olmayacak. Yine zayıf bazdan da artan olmayacak. Bunu tam tersinde düşünebiliriz. Örneğin kuvvetli bazla zayıf asidi de tepkimeye sokabiliriz. E, kuvvetli baz ve zayıf asidin tamamının tükün, tükendiğini düşünelim. E, dolayısıyla ortamda sadece bazik bir tuz vardır. Dolayısıyla çözeltinin, yani oluşan çözeltinin bazlığını belirleyici madde bu bazik tuzdur arkadaşlar. Şimdi bunun nasıl gerçekleştiği ve nasıl değerlendirilmesi gerekliliği ilgili hidrolizi ifade edelim. Bütün tuzların sulu çözeltileri nötr olmayabilir. Yani pH değeri pH değerine eşit olmayabilir. Bunun nedeni tuzdan gelen iyonlardan birinin suyla verdiği hidroliz tepkimesidir arkadaşlar. İyonlardan birisi suyla tepkimeye girerek hidrojen iyonu veya hidroksit, hidroksit iyonu oluşturarak arkadaşlar hidroliz olur. E, slayttaki örnekte de görüldüğü gibi kuvvetli asit ve kuvvetli bazın oluşturduğu tuzlar, yani nötr tuzlar ki sodyum klorür arkadaşlar nötr bir tuzdur. E, burada sodyum klorürden gelen sodyum katyonu ve klor anyonundan hiçbiri arkadaşlar suyla hidroliz olmaz. Yani su onlarla tekrar tepkimeye girerek ortama hidrojen veya hidroksit iyonu oluşturacak şekilde bir tepkime vermez arkadaşlar. Dolayısıyla çözeltinin pH değeri yedidir. Yalnız burada şunu tekrar hatırlatalım. Hidrojen klorürden de sodyum hidroksitten de tükenen olmaması, yani artan olmaması gerekiyor. Her ikisinin de tükenmesi gerekiyor. Burası önemli. Eğer hidrojen klorürü artarsa zaten çözelti hidrojen klorürü arttığından dolayı e, asidiktir. Zayıf asitle kuvvetli bazın oluşturduğu tuz bazik tuzdur arkadaşlar. Örnek olarak e, asetik asitle sodyum hidroksit kuvvetli bir bazdır, zayıf asittir verilmiş. Oluşan tuz da sodyum asetat tuzu, oldukça bazik bir tuz. E, sodyum asetat tuzundan arkadaşlar C H üç C O O eksi yani asetat iyonuyla sodyum artı katyonu sulu çözeltiye geçecektir. Burada arkadaşlar oluşan zayıf asitten gelen C H üç C O O yani asetat iyonu hidroliz olur ve hidroliz oluştuğu zaman da hidroliz denklemini oluşturduğu zaman da yani suyla tepkimeye girdiğinde hemen konjügesini oluşturur. Görüldüğü gibi asetat iyonunun konjügesi arkadaşlar asetik asit. Dolayısıyla tepkime bu şekilde gerçekleşir. Oluşan çözeltinin pH değeri arkadaşlar hidroksit iyonu türetildiğinden dolayı pH değeri yediden büyüktür. Ee, tabii ki bu tepkime de şunu da ifade etmek lazım. Tekrar geri slayta geliyorum. Ee, örneğin e, asetik asit bitti. E, sodyum hidroksitten arttı ve bir de bazik tuzumuz oluştu. Burada pH veya pH e, işlemi yapılırken P O H değeri bulunurken e, sodyum hidroksit dikkate alınır. Çünkü kuvvetli bazdır. Zayıf asidin e, zayıf asitle e, oluşturduğu bu tuzdan gelen etki oldukça azdır. Bizim burada ifade ettiğimiz, hidrolizde ifade ettiğimiz, bir kez daha söylüyorum, her ikisinin bittiği durumdur arkadaşlar. Evet. Yine kuvvetli asitle zayıf bazın oluşturduğu tuzlar asidik özellik gösterir. Örnek olarak hidrojen klorürle amonyağın tepkimesi verilmiş. Amonyum klorür oluşmuş. Burada oluşan iyonlarımız N H dört ve klor üzeri eksi birdir. Asidik bir tuzdur. Zayıf e, gruptan gelen arkadaşlar iyon e, su ile hidroliz olur. Dolayısıyla amonyum iyonu geliyor. Amonyum su ile hidroliz olur. Konjugesi olan N H üçü hemen oluşturacaktır. Çözeltinin pH değeri arkadaşlar yediden tabii ki küçüktür. Hidroliz denklemlerinin çözümünde arkadaşlar K su eşitliği K A çarpı K hidroliz veya K su eşitliği yine K B çarpı K hidrolizde de ifade edilir. Yani burada şunu söylemeye çalışıyoruz. Ee, bunun K e, A'sıyla bunun K B'sinin çarpımı aslında on üzeri eksi on dörde eşit.
Evet, slaytta oluşturulan bir tablo var. Dikkat edersek e, kuvvetli asit ve kuvvetli bazdan örnek olarak gelen iyonların oluşturduğu tuz sodyum klorür verilmiş. Hidroliz olma durumu hiçbiri demiş ve pH'i yediden yediye eşit verilmiş. Kuvvetli asit ve zayıf bazdan arkadaşlar örnek olarak verilmiş. E, hidroliz olan iyon gösterilmiş. pH'ın yediden küçük olduğu ifade edilmiş. Kuvvetli asit. Zayıf asit ve kuvvetli bazın tepkimesinde örnek olarak yine sodyum asetat verilmiş. Görüldüğü gibi e, burada e, asetat iyonunun e, hidrolizi olacağı ifade ediliyor ve pH değerinin de yediden büyük olduğu söyleniyor. E, tabii ki e, müfredat dışı ama yine hatırlatmakta fayda var. Zayıf asit ve zayıf baz olursa her üç durumda arkadaşlar mümkündür. Yani anyondan, katyondan gelen iyonların hepsinin hidroliz olma durumu vardır. Bunlar e, zayıf asit ve zayıf bazın e, K A ve K B değerleriyle ilgili olan değerlerdir. Orayı geçiyoruz. Konuyla ilgili bir örneğimiz var. Oda koşullarında on üzeri eksi bir molar K C N tuzu çözeltisinin O H iyon derişimi ve pH değeri kaçtır? Evet, K C N arkadaşlar tuzu potasyum siyanür tuzu yani K artı C N eksi dir iyonlarını oluşturur. on üzeri eksi bir molarsa bu da on üzeri eksi bir molar, on üzeri eksi bir molar. Şimdi bu potasyum iyonu ve siyanür iyonundan birisi hidroliz olacak. Bunun için sorunun altındaki bilgiden kopya çekiyorum. Görüyoruz ki hidrojen siyanürün K A'sı verilmiş. Yani konjüge oluşturabilmesi açısından siyanür iyonunu kullanmam gerekiyor. Hemen suyla denklemini yazıp hidrojen siyanür oluşturuyorum. Dolayısıyla arkadaşlar O H iyonu da açığa çıkıyor. Buradaki suyu denklemde ifade etmeyeceğim. on üzeri eksi bir molarsa hemen farklı renk kullanalım. Eksi x molar artı x molar artı x molar. Bundan bundan yok. Dolayısıyla on üzeri eksi bir eksi x molar, x molar ve x molar. Ee, bizim arkadaşlar hidroliz olan iyonumuz siyanür iyonu. Yani hidrojen siyanür değil. Dolayısıyla burada dönü-, dönüşüm yapmamız gerekiyor. Yani on üzeri eksi on dördün on üzeri eksi ona bölerek K hidroliz denklemini geçiş yapmamız lazım. Bu durumda x kare bölü on üzeri eksi bir eksi bir eksi x. Burada tabii ki şuradaki x ihmal edilecek olan değer. Burada on üzeri eksi dört kalır. Şu tarafa devam ediyorum. on üzeri eksi dört vardı. on üzeri eksi bir buraya geldi. Burası on üzeri arkadaşlar eksi beş oldu. X kareden x eşittir tabii ki on üzeri eksi iki buçuk olarak bulundu. Yani O H iyon derişiminin on üzeri eksi iki buçuk molar olduğunu ifade ediyoruz. Bu durumda arkadaşlar P O H'ım iki buçuk olur. P H'ım on bir buçuk olur. Toplamın on dört olması gerekiyordu. on iki, on dört. O H iyon derişimi de on üzeri eksi iki buçuk molar olur. Bu durumda doğru cevabım C seçeneği.
Başka bir örnek. Hidrojen klorür kuvvetli asit, amonyak ise zayıf bazdır. sıfır virgül bir molarlık amonyum klorür çözeltisi için hidro, e, amonyum katyonu hidroliz olur diyor. E, görüldüğü gibi N H dört arkadaşlar zayıf bazdan gelen yapı, zayıf bazdan geliyor. Klor da kuvvetliden geliyor. Dolayısıyla zayıftan gelen hidroliz olacaktı. Birinci öncül doğru. Hidroliz denklemi verilmiş. E, konjugesi olan N H üç oluşturulmuş. Bu ifade de doğru. P H ifadesinin beş olduğu söyleniyor. Hemen şu denklemden arkadaşlar yararlanıyorum. E, on üzeri eksi bir molardı. Eksi x diyelim. X, x. Dolayısıyla x kare bölü on üzeri eksi bir eksi x arkadaşlar olacak. Ee, tabii ki benim için K B'si verilmiş ama N H dört iyonu hidroliz oluyor. on üzeri eksi on dört bölü on üzeri eksi beş. Buradaki x ihmal edilecek. on üzeri eksi on beş olacak. Yukarı çıktığı zaman arkadaşlar on üzeri eksi on kalacak. X eşittir x kare eşittir on üzeri eksi on. Buradan da x eşittir on üzeri eksi beş bulunacak. Dolayısıyla hidrojen iyonu derişimi on üzeri eksi beş molardır. Bu durumda pH'ımız da arkadaşlar görüldüğü gibi beş bulunur. Bu durumda doğru cevabımız E seçeneği. Konuyla ilgili yine bir başka örnek. Oda koşullarında farklı kaplarda hazırlanan çözeltilerde yukarıdaki iyonlar bulunmaktadır. Buna göre hangi iyonlar hidrolize uğramaz? Hidrolize uğramayan iyonlar kuvvetli e, asit ya da bazdan gelen iyonlardı. Sorunun altında zaten hidrojen klorün kuvvetli asit, asetik asitin zayıf asit, N H üçün de zayıf bir baz olduğu verilmiş. Dolayısıyla N H dört artı iyonu N H üçten gelecektir. Hidroliz olur. Klor arkadaşlar klor iyonu hidrojen klordan gelecek. Hidroliz olmaz. Asetat iyonu da zayıf asitten gelecek. Hidroliz olur. Bize olmayanı, hidrolize uğramayan soruluyordu. Bu durumda doğru cevabım yalnız iki, yani B seçeneği. Konuyla ilgili bir başka örnek. Oda koşullarındaki sıfır virgül sıfır beş molar sekiz yüz mililitre hidrojen siyanür ile, ki zayıf asit olduğunu görüyorum, sıfır virgül iki molar iki yüz mililitre potasyum hidroksit çözeltileri karıştırılıyor. Zayıf asit olduğunu K A değerinden anlıyorum. Hemen arkadaşlar öncelikli olarak tepkimeyi yazmam gerekiyor. Hidrojen siyanür artı potasyum hidroksit. Ee, buradan arkadaşlar potasyum siyanür artı e, tabii ki e, siyanür artı su oluşacak. E, sıfır virgül sıfır beş ile sıfır virgül sıfır sekizi çarpıyorum. sıfır virgül sıfır beş çarpı sıfır nokta sekiz, on üzeri eksi üç, burası kırk, yani dört çarpı on üzeri eksi iki mol oluştu. Burada e, molarite eşittir N bölü V, mol sayısı eşittir molarite çarpı V'yi kullandım arkadaşlar. Tabii ki bunu litreye çevirdim. Dolayısıyla sıfır virgül sıfır beş ile sıfır virgül sıfır sekizi çarparak dört çarpı on üzeri eksi iki molü buldum. Evet, mol değerini yerine yazıyorum. Potasyum hidroksit için de aynı işlemi yapıyorum. Onu da şu tarafa yapalım. sıfır virgül iki mol sayısını buluyorum arkadaşlar. sıfır virgül iki ile çarptığım zaman dört çarpı on üzeri eksi iki mol. Hemen onu da yerine yazıyorum. dört çarpı on üzeri eksi iki mol. Tepkimeyi başlatıyorum.
Tepkime de birebir gerçekleştiğinden dolayı dört çarpı on üzeri eksi iki mol ile dört çarpı on üzeri eksi iki mol ile bunlar kullanılıyor ve bitiyor. Oluşan tuzun da dört çarpı on üzeri eksi iki mol olduğunu görüyorum. Yani elimde sadece potasyum siyanür çözeltimde var. Potasyum artı siyanür eksi iyonlarıyla iyonlaşıyor. dört çarpı, şöyle yazalım onu da. dört çarpı on üzeri eksi iki mol ve dört çarpı on üzeri eksi iki mol ile siyanür iyonu var. Burada siyanür iyonu hidroliz olacak arkadaşlar. Hidroliz denklemi de az önce yazdığımız gibi yazılabilir. Bu sefer şöyle pratik bir yöntem kullanalım. Ee, K A'sı verilmiş hidrojen siyanür için. O zaman O H iyon derişimi eşittir karekök içerisinde on üzeri eksi on dört çarpı siyanürün derişimini yazıyorum. sekiz yüz mililitre, iki yüz mililitre, bin mililitre yani bir litre yapar. Dolayısıyla dört çarpı on üzeri eksi iki molarlık bir yapı oluşur. Ee, daha sonra da verilen K A değerini yerine yazıyorum. dört çarpı on üzeri eksi on. Şimdi işlemi gerçekleştiriyorum. dörtler sadeleşecek. on üzeri eksi on altıdan on üzeri eksi altı. Yani O H iyon derişimi on üzeri eksi üç molar kalacak. Bu durumda arkadaşlar P O H'ım üç, P H'ım da on bir olacak. Bu durumda doğru cevabım D seçeneği. Şu formülü arkadaşlar hatırlatmak istiyorum. Hidrojen iyon derişimi eşittir on üzeri eksi on dört yani K su değeri çarpı arkadaşlar tuzun derişimi şu şekilde bölü hidrojen iyon derişimi olduğu zaman K B'dir. Buradaki uygulaması da O H iyon derişimi eşit olduğu zaman yine on üzeri eksi on dördü yazıyorum. Yine tuzun derişimi yazıyorum. Tuz karekökün içerisinde arkadaşlar ve K A yazılıyor. Bu da pratik olarak hidroliz sorularında uygulayabileceğimiz bir yöntem. Ee, arkadaşlar bu arada bu sorunun hidroliz sorusu olduğunu şuradan anladım. Ne zayıf asitten ne de kuvvetli bazdan artan olmadı. Artan olmadığından dolayı sadece elimde tuz var. Yani tampon çözelti olma ihtimali yok. Ya da kuvvetliye göre bulma ihtimalim yok. Sadece tuz üzerinden devam ediyorum. Tuz üzerinden devam ettiğim zaman da hidroliz sorusu oluyor. Evet, cevabı tekrar ediyorum. D seçeneği on bir.